tapmak ne demek sual tapmak tapınmak ne demektir Allah'a tapmak ifadesi yanlış mıdır cevap yanlış değildir tapmak tapınmak ibadet etmek demektir tapmak ifadesi Allah'a da putlara da ibadet etmek anlamında da kullanılır mesela Kimi puta tapar, kimi Allah'a dendiği gibi kimi Allah'a ibadet eder, kimi de puta denebilir. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki: İster elimizle yapmış olalım, ister aklımız ve hayalimizle meydana getirelim, yaptığımız şeylerin hepsi yaratıktır. Yani Allahü Teala'nın mahluklarıdır. Hiçbirinin tapınmak için değerleri yoktur. Tapılmaya hakkı olan yalnız Allahü Teala'dır. Üçüncü cilt 44. mektuptaki beyitse şöyledir: Allah'a kulluk ederim. Taptığım dergah bir. Bir lahza ayrılmadım tevhidten Allah bir.